Anne, kabloyu bu tarafa alalım. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bebeğim, bir şey yok. Bir şey yok. Hiç hiç kıpırdama. Hiç.
Karşı komşumuz pitbull besliyordu. Kapıyı açmış, ayakkabılarını giyiyor. Pitbull da evde serbest. Direkt bunların üstüne köpek içeriden çıkıp direkt bunların üstüne saldırıyor. Tabii küçük büyük kızıma göğsünden saldırıyor. Ona bir şey yapamayınca 1,5 yaşındaki oğluma saldırıyor. Yani ben gördüğüm zaman ağlıyorum artık. Yani nefes alamıyorum ben. <laughs> Bunlara bir an önce müdahale etmeliler. Apartmanda kaç kişi şikayetçi oldu bunlardan ama hiçbir şey yapamadılar. Artık ben bunlara yapılmasını istiyorum. Ceza almalarını istiyorum. 1,5 yaşındaki çocuğumun yüzüne bakamam ben bu saatten sonra. Bunları ceza almasalar ben o çocuğun yüzüne bakamayacağım.